Farklı ve lezzetli taze fasulye tarifi arayanlar için mısır unlu taze fasulye kızartmasını paylaşacağım bugün. Malzemeler karşınızda, açıklamalar kısmında da her aşamasını detaylı biçimde yazdım. Bol kaynar suda fasulyelerimizi haşlıyoruz. Hafif renginin dönmesi ve çatalın içine batması yeterli. Aşırı haşlamamaya özen gösterin. Süzüyoruz ve soğuk suda yıkıyoruz. Ardından bir kap içerisine alıyoruz. Yumurtamızı, baharatlarımızı ve mısır ununu ilave edip karıştırıyoruz. Taze fasulyeli harcımız hazır. Tava içerisine sıvı yağ ve tereyağı koyuyoruz. Tereyağı eridikten sonra harcımızdan alıyoruz tek sıra olacak şekilde. Üst üste gelmemesine dikkat edin ki güzelce pişsin. Alt kısmı pişince bir tabağa ters çeviriyoruz ve tavaya tekrar yağ koyuyoruz. Yağ eridikten sonra ters çevirdiğimiz taze fasulye kızartmasını pişmeyen tarafını da kızartıyoruz. Ardından servis tabağına alabilirsiniz. Harcınız bitene kadar aynı işlemi uygulayabilirsiniz. Toplamda 3 tabak bu şekilde taze fasulye kızartması çıktı. Üzerine yoğurt dökerek servis edebilirsiniz. Yoğurt oldukça çok yakışıyor. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.